On,
beş ve yedilerle kesirler, yani rasyonel sayılar konusunu işliyoruz. Kesir deyince arkadaşlar, bir, evet Güneş düşünürken ben buraya bir kesir çizeyim.
on iki. Hocam.
Bakın arkadaşlar, bir pasta aldık, tamam mı? Evinize pasta aldınız. Evde o an, evde o an arkadaşlar dokuz kişi var.
Hocam. Hocam.
Tamam mı? Her biri kaç dilim yer?
Bir dilim.
Bir dilim yer. dokuz kişi varsa bir dilim yer. Öyleyse Güneş, bu kesir ne olur? Bu kesirin adı nedir?
üç bölü on iki.
Neden üç bölü on iki? Bak kaç parçaya bölünmüş Güneş?
Ee, hocam yukarıdakini mi yok?
Aşağıdaki kırmızı.
Ha. dokuz parçaya bölünmüş.
Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz parçaya bölünmüş. Kaç parçaya bölündüyse kesrimiz odur arkadaşlar. Paydası odur. Yani paydaya ne yazıyoruz? Bakın burası payda. Bölündüğü sayıyı yazarsınız arkadaşlar. Yani buraya dokuz yazarsınız.
dokuz.
Tamam mı gençler? Peki kaç parçasını yiyebiliyoruz?
Bir parçasını.
Kaçı? Bir tane tarandığı için burası da paydadır, arka, paydır arkadaşlar. Yani payımız bir bölü dokuz.
Var.
Eve dokuz kişi misafir geldiyse kaç parçasını yersiniz? bir bölü dokuzunu yersiniz.
Bir parçası.
Tamam mı arkadaşlar? Şimdi farklı bir kesir çizeceğim. İlk gördüğüm ismi okuyacağım. İsmail Sinan Tursun. Mikrofonunu aç. Konuşmayanlar mikrofonunu açabilir. Mesela Enes gibi. Enes, Ecrin. Sonra arkadaşlar Ömer. Bu ardından geliyorum. Ümmü Gülsüm. Bunlar hiç konuşmayan arkadaşlarımız.
Gün bu adam saat kaçta saat hocam?
Hiç konuşmayanlar e, kameralarınızı kapatın arkadaşlar. Kayıt yapıyorum. Mesela Arda. Hiç konuşmayanlar kameralarını açık tutabilir ama şey pardon kamera yanlış söyledim. Mikrofonları seslerini açık tutabilir ama Çağrı gibi çok konuşanlar mikrofonunu açmasın. Tamam mı? <laughs> Berkay sen de açık tutabilirsin.
Tamam hocam.
Evet. Çünkü her lafa girip müdahale edip Fatmacığım sen de açık tutabilirsin. Sen de söz hakkı alınca konuşmayanlardasın. Güneş de. Evet, bildiğim öğrencilerim bunlar. Diğerleri de vardır ama diğer aşağılara kadar gitmedim. Evet, şimdi soyadı Tursun olan arkadaşımız aramıza yeni katıldı. Hoş geldin arkadaşım. Sana bir...
Hocam yok, ben sesimi kapatayım, odamda ablam ders çalışıyor da.
Tamam, tamam. Kulaklık tak, ablan rahatsız olmasın. Şimdi arkadaşınıza şöyle bir daire çizdim. Evet. İsmail Tursun'du galiba. Soyadının Tursun olduğunu gördüm. Bu kaç eşit parçaya bölünmüş yavrum? Evet oğlum.
Dört parçaya bölünmüş hocam.
Dört eşit parçaya bölünmüş. Şimdi ben bunun üç eşit parçasını boyarsam bu kesir ne olur?
Üç bölü dört.
üç bölü dört olur. Bak ne güzel, arkadaşınız daha ben boyamayı bitirmeden cevabı söyledi. Taranan kısmı söylüyormuşuz değil mi arkadaşlar? Bu kesir üç bölü dört. Şimdi bu kesir üç bölü dört olduğuna göre ben size şöyle bir şey öğretmiştim arkadaşlar. üç bölü dört. Biz bunu genişletme yaparsak eğer, mesela iki ile çarparsak her iki tarafı da çarpmamız lazım. Pay ve paydayı. yedinci sınıflar pay ve paydayı çarparken sadece paydayla çarpıyorsunuz. Sonucunuz yanlış çıkıyor. Bunu yapmayın. Pay ve paydayla çarpacaksınız. O zaman ne olur İsmail'cim bunun sonucu?
Altı bölü sekiz.
altı bölü sekiz olur. Arkadaşlar biz buna ne diyoruz? üç bölü dört denktir arkadaşlar altı bölü sekize. Yani eşittir arkadaşlar. Aynı zamanda üç bölü dört mesela pay ve paydayı dört ile çarparsam ne olur? on iki bölü on altı olur. Bunların hepsi birbirine eşit olur. Tamam mı gençler? Bunu da unutmayın. Şimdi arkadaşınız bir bölü dokuz dedi. Ben, ben bir kek yaptım. Bir tepsi kek yaptım arkadaşlar. Hiç de beceremem. Yanlış anlamayın. Bana matematik sorusu desinler ama mutfakta git pasta yap, kek yap demesinler arkadaşlar. Oranını orantılarım, kıvamını hazırlarım, matematiksel hesabını yaparım ama iş yapmaya gelince artık fırından mıdır yoksa benim acemiliğimden midir? Hiç beceremem arkadaşlar. Öğrencilerim eve misafir geldiğinde bile böreği, çöreği bile hazır alırım. <laughs> Evet, buyurun gelin, her zaman beklerim ama gelirseniz bilin ki öğretmeniniz bu konuda hiçbir marifeti yok.
Fırındandır hocam.
Evet arkadaşlar, şimdi soruyorum sana Berkay Efe. Evet Berkay Efe. Söyle bakalım yavrum, bu kesit, bu kesir kaç eşit parçaya bölünmüş?
Evet hocam. Üç.
Say bakalım. bir, iki, üç, dört, on iki değil mi?
On iki.
Paydamız ne olacak Berkay Efe?
Evet. On iki.
Evet, paydamız on iki olacak. Peki payımız ne olacak Berkay Efe?
Üç.
on iki ve üç. Şimdi Berkay Efe, ben evde dört kişiyken, tamam mı? Biz evde dört kişiyken her birimiz ne kadar yeriz? Üçer dilim yeriz değil mi? Bak, üç dilim ben yedim. Üç dilim Zeynep Amine yedi. Üç dilim Ahsen yedi. Tamam mı? Üç dilim de babaları geldi yedi. Böylece biz evde dört kişiydik. Üçer dilim yedik. Peki biz evde on iki kişi olsaydık kaçar dilim yerdik arkadaşlar? Evet Berkay Efe.
Hocam ters oluyor.
Sadece bir dilim yerdik değil mi?
Evet.
Evet, biz evde dört kişiydik. Tamam mı arkadaşlar? Bakın tekrar çiziyorum. Biz evde dört kişiyken her birimiz üçer dilim yiyorduk. Ama biz misafiri çok seven bir aileyiz arkadaşlar. Misafir geldiği için bir baktık ki biz evde, pardon aşağıdakini de silindi. Biz evde dört kişiyken bize geldi dokuz tane misafir arkadaşlar. O zaman kaç kişi olduk Berkay Efe? Evet.
On, o, yok.
Kaç kişi olduk?
Hocam ka- şeyden gözükmüyor da.
Evet, şuraya.
On üç hocam.
Biz dört kişiydik. Dokuz kişi daha gelirse kaç kişi oluruz evde Berkay Efe?
On.
on iki kişi oluruz değil mi?
Pardon.
On üç hocam.
on üç mü oluruz? Aferin. Yut, yutmuyorsunuz daha. Kül yutmazsınız. Evet, on üç kişi oluruz. Peki evde sekiz kişi gelirse kaç kişi oluruz? Çağrı?
On iki.
On iki.
on iki kişi oluruz değil mi?
İki.
O zaman her birimiz kaç dilim yer Ahmet Zor? Her birimiz bu kekten kaç dilim yer öyleyse?
Bir dilim. On üç dilim hocam.
Evde on iki kişi olduğuna göre ben de bir tepsi kek yaptım. Bundan kaç kişi yer?
Yani eşit olarak on iki kişisi.
Yani herkes bir dilim yer değil mi?
Evet hocam, bir dilim.
Fazla yiyemez, bir dilim yer. İşte bu bir kesirdir arkadaşlar. Bakın herkes bir dilimi yiyebildiğine göre demek ki bu kesir nedir? bir bölü on ikidir değil mi? Peki arkadaşlar şöyle oldu peki arkadaşlar. Siliyorum. Biz evde iki kişi misafir geldi. Dört kişi de biz varız. Evde altı kişi olduk. Ben de bir tepsi kek yaptım. Varsayalım bir kesi, bir tepsi ne kadar güzel. Hayali bile hoş ama beceriksiz tabii öğretmen nasıl yapacaksa. Bir tepsi, bir tepsi kek yaptım. Bu kekten altı kişi olduğuna göre kaçar dilim ikram etmem lazım Azra Mina? Evet Azra Mina. Azra Mina bizle değil galiba. Adaşı sen söyle bakayım Azra Şen.
Hocam bir şey diyeceğim. Kardeşim var da sesinizi duyamadım. Tekrar söyler misiniz?
Tamam. Şimdi evde altı kişiyiz. Bir tepsi kek yaptım. Keki on iki parçaya böldüm. O zaman söyle bakayım Azra Mina. Ben misafirlerime kaçar dilim vereceğim?
Hocam Azra mı Azra Şen mi?
Azra Şen söylesin o zaman.
Herkese iki dilim pasta düşüyor.
Herkese iki dilim vereceğim değil mi? Şimdi Azra Şen söyle bakayım. Ben burada nereyi taramam lazım?
Hocam şey zaten ben söyledim şimdi.
Tamam, Azra Mina sen söyle bakayım o zaman. Ben bu kesirde bu on iki dilime ayırdığım keklerden ne kadarını taramam lazım verebilmek için her birine? Bir tabağa düşen kek miktarını verebilmek için Azra Mina ne kadarını tarayacağım? Diğerleri de boş durmasın. Çete yazsın bakayım.
Hocam ben içerideydim, duymadım.
İçeride olamazsın. Ders saatinde ekran başında olacaksın. Tamam mı?
Hocam annem dışarıdaydı, o geldi, kapıyı açtım.
He, anladım. O zaman buradan yaz chatten. Kapı çalıyor hocam, ayrılıyorum diye yaz. Tamam mı? Evet. Böyle yakalanırsın yoksa. Evet söyle bakayım. on iki dilimlik bir kek yaptım. Her birini on iki dilime böldüm. Söyleyin bakayım. Eve de, evde de altı kişiyiz. Ne kadarını böleriz? Ne kadar veririm tabaklara? Kaçta kaçını?
İki.
Hocam ben Hocam ben chat'e yazdım.
Anlamadım hocam. Tekrardan.
Hocam iki iki.
Evet. İki. O zaman ne kadarını tarayacağım gençler?
İki.
Hocam iki.
İki dilimini tarayacağım.
Allah Allah.
Gördünüz mü?
İki hocam.
Aynen şekildeki gibi. Yani bu ne olacak arkadaşlar? iki bölü on iki olacak. E iki ile on iki birbirine bölündüğü için pay ve paydayı ikiye bölersem arkadaşlar bunun cevabı ne olur? bir bölü altı olur değil mi? yedinci sınıflar sadeleştirmiyorsunuz.
Evet hocam.
yedinci sınıflar. Aralarında asal olmayan sayılar birbirine bölünür. Aralarında asal olan sayılar birbirine bölünmez. Mesela üç bölü dokuz aralarında asal değildir. Her ikisini de ne yaparsınız? üçe bölebilirsiniz. üçü üçe bölerseniz bir, dokuzu üçe bölerseniz ne olur? üç olur. Yani cevap bir bölü üç olur. Ama şöyle olsaydı arkadaşlar üç bölü yedi deseydim bu böyle kalırdı. Neden? Çünkü yedi dilim ile üç dilim birbirine bölünmez. Aralarında asal olan iki sayı birbirine bölünmez. Yani pay ve payda aynen kalır. Şimdi arkadaşlar buraya kadar anladığınıza göre lütfen ve lütfen bir daha ben size böyle sorular verdiğimde lütfen bunları doğru yapalım. Yanlış yapmayalım. Şimdi konumuza geçiyorum. Ekranı siliyorum. Kesirleri yani rasyonel sayıları anladınız. Ki bu rasyonel sayıları yedinci sınıfta biliyorsunuz kesirlere rasyonel sayılar diyeceksiniz. Rasyonel sayılara da kesirler diyeceksiniz. Lütfen bu kesirlerle yani rasyonel sayılarla işlem yaparken, toplama çıkarma yaparken sizden şunu rica ediyorum. Toplama çıkarma yapıyorsak paydaları eşitleyin gençler. Paydaları eşitlemeden yapıyorsunuz. Bu beni üzüyor. Tamam mı? Beşler, yediler, anlaştık mı? Mesela size bir örnek veriyorum. Lütfen beni iyi dinleyin.
Böyle bir soru veriyorum. üç bölü beş artı bir bölü beş. Gençler bu ikisinin paydası eşit olduğuna göre ikisinin paydası da nedir? beştir. Toplama ve çıkarma yaparken lütfen ve lütfen paydaları eşit ise, evet arkadaşlar paydaları eşit ise rahatlıkla toplarsınız. Ne dersiniz? üç artı bir dersiniz bölü beş. Bu da ne yapar? dört bölü beş yapar arkadaşlar. Bakın işlemimiz bu kadar. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Farklı bir şey diyeyim arkadaşlar. <coughs> üç bölü beş dedim. dört bölü beş dedim. Evet bunu da bize bir dakika arkadaşlar birine söyleyeceğim o yapsın. Arda Can sen yap bakayım.
Hocam,
Yediler, yediler. Arda Can yap bakalım ne olur bu?
hocam bu yedi bölü beş olur.
yedi bölü beş olarak cevap şıkkında yedi bölü beş yoksa ne yapmamız lazım?
Hocam genişletiriz.
Hayır. yedi bölü beş yok.
Hocam söyleyebilir miyim?
Söyle canım.
iki bölü beş.
iki bölü beş hayır.
Hocam bunu tam yaparız. Hocam bu bileşik olduğu için tam sayı yaparız.
Evet tam yaparız. Yap bakalım tam yaparız diyen kimdi?
bir tam iki bölü beş öğretmenim.
Mustafa yap bakayım.
Tam hocam e, hocam e, yediyi beşe böleriz. Hocam burada bir kez vardır.
Evet.
Hocam e, hocam e, bir tam iki bölü beş olur.
Evet. Aferin sana. bir tam iki bölü beş olur arkadaşlar. Neden? Ders kapanırsa hemen girin.
Hayır hocam, üç bölü dört.
Beşler, yediler ders kapanırsa hemen giriş yapın. Anlaştık mı? Sizi bir daha kaybetmek istemiyorum. Yakalamışken bırakmayacağım. Arkadaşlar burada ne yapıyoruz biliyor musunuz? yediyi beşe bölüyorsunuz. yediyi beşe böldüğünüzde bir kere var diyorsunuz. beşten bir çıktı, beş kere bir beşe iki kalanını veriyor. Bakın burada dikkat etme, şunu yapıyorlar. yedinci sınıflar yaptığınız hatayı söyleyeyim. Arda sen yapmıyorsun Ahmet Arda. Arda Can'da da görmedim ama diğerlerinde gördüm. Şunu yazıyor bana. iki tam bir bölü beş diyor. Arkadaşlar bu olmaz. Bakın bunu beşte de gördünüz. dörtte de öğretmeniniz anlattı. Bileşik kesiri tam sayıya çevirirken şu görmüş olduğunuz bölüm kısmı tam kısımdır. Şu bölen arkadaşlar bakın farklı renklerle gösteriyorum. Bu paydadır arkadaşlar. Eğer kalan sayınız varsa, bakın payda diyerek yazıyorum. Kalan sayınız varsa arkadaşlar o kalan sayınız da yani şurası da arkadaşlar sizin payınızdır. Ama çoğunuzda şunu görüyorum. Pay ile tam sayının kısmını değiştiriyorsunuz. Lütfen ve lütfen değiştirmeyin. Bakın şimdi aynen yazıyorum. Şu gördüğüm tamı yazdım buraya. bir. Kesrimi koydum arkadaşlar. Paydayı aldım yazdım şuraya. beş.
Payı da aldım arkadaşlar. Getirdim buraya yazdım. Bakın. bir tam iki bölü beş. Beşler, yediler en büyük yaptığınız hata bu arkadaşlar. Şuradaki bileşik kesri tam sayılı kesre çevirebilirsiniz. bir tam iki bölü beştir. Tamam mı arkadaşlar? Buraya kadar anlaşıldığını düşünüyorum ve devam ediyorum. Bir daha geriye dönük anlatmayacağım yediler. Böyle hata yapmayın. yedinci sınıfsınız. Çok ayıp oluyor. Bakın beşlerle ortak yaptınız. Aferin, yirmi sekiz bölü yirmi doğru yapmış arkadaşınız. Ve devam ediyorum. Şimdi toplama ve çıkarmada ne yapılır demiştik arkadaşlar? Toplama ve çıkarma işlemi yapılırken kesirlerle yani rasyonel sayılarla yapılırken kesinlikle ve kesinlikle bakın bağırarak söylüyorum, paydalar eşitlenir arkadaşlar.
Hesapla.
Payda bakın bir daha bunu anlatmayacağım yediler size. Beşlere anlatırım, onlar bu konularda yeniler çünkü. Siz iki yıl oldu artık bunu adınız gibi bilmeniz lazım. Benim adım Bahar ise toplama ve çıkarma yaparken kesirlerde, rasyonel sayılarda ben bunların paydalarını eşitlemek zorundayım. Basit konularda örnek vereceğim arkadaşlar. Mesela iki bölü beş toplanıyor arkadaşlar. Bakın çok basit veriyorum çünkü artık bu hafızanızda kazınacak. Yani kazıyarak hani ağaçlara böyle sevgililer yeni sevgiliyken eskiden kalp yaparlar. En sevmediğim şeydir. Çünkü canlı bir hayvan da olsa bitki de olsa zarar verilmemesi lazım. Tamam mı? Kalp yaparlar, içine işte kazıyarak ok yaparlar. Bilmem yirmi yıl sonra gelirler bakarlar, bak bizim kalbimiz hala duruyor. Halbuki demiyor gerizekalı, ben hayır, orada bitkiye zarar veriyorum. Git bir tane kesilmiş bir odun al, git ona oy, onu hediye et, değil mi? Evet arkadaşlar, demek istediğim şu. İki taşa kazınmış gibi, tahtaya kazınmış gibi adınız gibi bileceksiniz. Paydaları eşitse az önce yaptığımız gibi toplarsınız. Ama paydaları eşit değilse. Bakın üç bölü yedi. Birinin paydası beş, birinin paydası yedi. Yapacağımız işlem toplama. Çarpma bölme olsa gerek yok arkadaşlar. Toplama olduğu için yapmanız şu. Bunun altına yedi yazarsınız. Bunun altına beş yazarsınız. Bakın yazdık arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra bu yediyi yedinci sınıflar yaptığınız ikinci hata şu. Sadece paydayla çarpılmaz. Aynı zamanda payla da çarpacaksınız. Diğerine geliyorum arkadaşlar. Bakın diğerini de hem paydayla hem pay ile çarpacaksınız. Bakın tane tane de yazıyorum. Lütfen ve lütfen. Ahmet Ardacığım bunu bitirince ekran görüntüsünü at olur mu yedilere? Bir daha bu hatayı istemiyorum çünkü. Alıyorum arkadaşlar bakın.
Tamam.
iki bölü beş diye yazdım.
Diğeri neydi arkadaşlar? üç bölü yedi idi. Tamam mı? İkinci ders size kötü bir anımı anlatacağım bu konuyla ilgili. Böylece hiçbir zaman unutmazsınız. Beşler, yediler. <laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar burada ne yaptık? iki ile iki bölü beşi yedi ile çarptık değil mi? Bakın her ikisini yedi ile çarpıyorum. Diğerini ne yaptık? beş ile çarptık arkadaşlar. Bakın her ikisini beş ile çarpıyorum. Böylece ne olacak sonucumuz? Bakın sonucumuzu yazıyorum. iki kere yedi on dört. beş kere yedi otuz beş. on dört bölü otuz beş oldu. Diğerine geçiyorum arkadaşlar. Diğeri üç kere beş on beş. beş kere yedi otuz beş. Şimdi artık yapmam gereken şudur arkadaşlar. on dört ile on beşi toplayacağım. Paydaya da artık otuz beş yazacağım. Neden? Bakın ikisinin de artık paydası ortak. otuz beş oldu. otuz beşi yazdım arkadaşlar. Bakın on dört ile on beşi toplarsam cevabım ne olur? yirmi dokuz bölü otuz beş olur arkadaşlar. Tamam mı gençler? yirmi dokuz bölü otuz beşi elde ettim mi? Ettim. Evet. Şimdi sizden de bunu istiyorum. Şimdi ben yedinci sınıflarda şu hatayı görüyorum. Yavrum diyorum, sen niye buraya diyorum beşi üç ile çarptı, yedi ile çarptın da neden diyorum bunu üç ile çarpmadın? Yani bir şeyi payda ile çarpıyorsanız arkadaşlar pay ile de çarpacaksınız. Tamam mı? Sadece gidip buradaki yedi ile ya da buradaki beş ile çarpmayacaksınız. Bu konuda anlaştık mı? beşler, yediler. Tamam mı?
Anlaştık hocam.
Lütfen ve lütfen. Ardacığım bunun görüntüsünü al ve işte yedilerin grubuna at.
Tamam hocam.
yedi time. Tamam mı? Hatta kampa da at lütfen. Bir daha bu hatayı istemiyorum. Tamam mı? yedi tim ve yedi kamp. Paydaları eşitleyeceksiniz. Toplama, çıkarma. Hatta şuraya yazayım da arkadaşlar. Bakın yazıyorum da lütfen. Tekstle yazıyorum. Toplama ve çıkartma işlemi, bir dakika, işlemi yapılırken yani paydalar eşitlenecek. Yani bu ne demek arkadaşlar? Pay ve payda aynı sayılarla sayılarla çarpılacak. Evet, çarpılacaktır. Bakın arkadaşlar.
Hocam şimdi mi alayım ekran görüntüsünü?
Bir saniye şunu da yazayım. Şöyle görünsün.
Galiba oldu değil mi? Görüyorsunuz yazıyı.
Evet hocam, görüyoruz.
Evet. Şuraya da şöyle shift delete diyeyim. Heh. Bakın. Lütfen ve lütfen gençler bir tane de şöyle yapayım. Bir dakika şöyle kare içine de alayım. Önemli olduğu bilinsin. Toplama ve çıkarma alırken lütfen ve lütfen gençler tekrar ediyorum. Bakın şöyle bir daha kare içine alıyorum. Burası çok önemli çünkü. Lütfen, evet alabilirsin artık Ahmet Ardacığım. Lütfen ve lütfen paydaları eşitleyeceksiniz. Ama ama ve lakin bakın önemli bir şey diyorum. Kesinlikle ve kesinlikle çarptığınız sayılar, Ahmet Arda sen alabilirsin, devam et.
Tamam hocam.
Çarptığınız sayıları hem payda ile hem pay ile çarpacaksınız. yedinci sınıflar sadece gidip yedi bölü beş diyorsunuz. üç bölü üç bölü otuz beş diyorsunuz. Olmaz. Aynı zamanda beşte de çarpılacak, üçle de çarpılacak beş. Bakın burada yedi çarpı beş diyorsunuz. iki bölü otuz beş yazıyorsunuz problemlerde. Kesinlikle olmaz arkadaşlar. Aynı zamanda hem pay ile hem payda ile çarpacaksınız. Bu yazılıda çıkıyor. yediler, beşler bu yazılıda çıkacak. Kesirlerle toplama çıkarma, pay ya da rasyonel sayılarla toplama çıkarma yaparken kesinlikle ve kesinlikle pay ve payda aynı sayıyla, aynı sayı dediğim şu, paydayı eşitlemek için yedi ile çarpıyorsunuz ya, burayı da beş ile çarpıyorsunuz ya, bunu hem pay, pay ile hem payda ile çarpılacak. Bu konuda hemfikir miyiz? Anlaştık mı gençlik? Bu konuda lütfen hata
Evet.
Evet hocam.
istemiyorum bir daha. Öyleyse bakın birini çarpıp diğerini çarpmazsanız geçip burada bana üç bölü on, burada bana üç bölü otuz beş diye bırakmayacaksınız. Ya da bunu iki bölü otuz beş diye bırakmayacaksınız. Böyle yanlış, tamam mı? Hem pay hem payda. Biz buna ne diyorduk gençler? Kesirlerle genişletme diyorduk. Değil mi gençler? Mesela şöyle bir soru yapıyorduk sizinle. on beş bölü otuz diyorduk değil mi? Her ikisi de neye bölünür? on beşe bölünür. Bakın burayı on beşe bölersiniz. Burayı on beşe bölersiniz. Cevabımız ne olur? bir bölü iki olur değil mi arkadaşlar? Biz burada ne yaptık? Kesirlerle sadeleştirme yaptık değil mi? Diğer anlamda neydi? Sadeleştirme. Diğer anlamda bunun adı neydi arkadaşlar? yedinci sınıfta rasyonel sayılarla sadeleştirme. Bu neydi arkadaşlar? Bunun adı da genişletme. beşinci sınıf.